Kimse yok mu? Işık yok. <laughs> Işık, ışık yanmayınca dedim kimse gelmedi mi acaba? Çünkü o günlere doğru gidiyoruz. <sighs> Yanmayacak mı ışıklar? Elektrikle ilgili bir şey mi?
Hayır arkadaşım, ben kapattırdım ışıkları.
Fatura mı? Niye? Ekonomi mi?
Hayır.
Şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Nedir o? Dur mu demek bana?
Hayır hayır, kamera o. Şu anda seni çekiyoruz ve seni bipsiz yayınlayacağız, biliyor musun ilk kez?
Kamera mı? Aa, bütün erotik shop falan olayına girebilirim yani.
Sen gene de girme de seni bipsiz yayınlayacağız.
Ama şimdi ben onu müşteriye de değil mi bir reklamını yapmam lazım.
Arkadaş, o zaman madem bir dijital platformda yayınlanacağız.
Nasıl satış yapacağım? Ver ayarı diyorsun.
Hayır hayır, ben sana şu konuyu çözelim diyorum.
Ha. Evet.
Erotizm konusunu.
Lütfen çözelim hocam çünkü beş altı bin yıl oldu çözülemedi.
Dur. Şimdi bu konu... Hayır, senin erotik shop konusunu çözelim.
Benim shop konusu.
Artık erotik shop'a ihtiyaç duyduğunu sanmıyorum insanların. Bu erotik shop konusu...
Bence tam da zamanı.
Hayır.
Hepimiz eve kapandık.
Ee?
Neyi kurcalayacağımızı bilmiyoruz evde.
Arkadaşım lütfen.
Tamam gel al gel.
Seninkisi olmaz. Sen organik erotik shop açmak istiyorsun.
Evet, ahşaptan
Olmaz. Olmaz.
çocukları çıkaralım. Zaten çocuk yok değil mi kanun gereği artık? Lan çok güzel bu yeni kanun, sevdim bunu.
Arkadaşım olmaz.
Evet, olmaz.
Organiği de olmaz onun.
Ama deneyebiliriz.
Arkadaşım olmaz.
Olmaz.
Bak sen fikir olarak senin mesela C D meselen var ya.
Evet.
Eski C D'lerin var senin.
O C D şey köyde bir laf o. Yani köpek ne yaptı oraya?
Ne demek?
Hocam oraya C D.
<laughs>
Halk arasında bir laftır o. İşedi. Avrupalılar bizden çaldı.
Gerçekten öyle.
Avrupa bizi kıskanıyor.
Şu erotizm konusunu kapat.
Ben kapadım, siz açıp duruyorsunuz.
Evet.
Evet mi?
E, ben senin ağzını görüyorum ama sen benim ağzımı görmüyorsun.
Evet.
Neden?
Kaplumbağa deden benim çok umurumda değil o. Siz benimkini görüyorsanız ne dediğimi anlıyorsunuz.
Arkadaşım çünkü... <laughs> Evet.
Hazır hissediyorum şu an.
Benim bir, bir şu maske kulağımı arkasını şey yapıyor. Ee...
Hani derler ya bir kulağımın arkası kaldı. İşte pandemiyle başladı bu.
<laughs> Orayı da hallettik. Tamam. Ee, tamam. Şakayı fazla uzatma.
Şakayı uzatmayalım ve metalürji mühendisleriyle ilgili sempozyuma.
Ee,
Ne yapacağız burada?
hayır arkadaşım, saat onda kapatmamız lazım dükkanı.
Ne için toplandık? Öyle mi?
Evet, bir an önce gazlayalım.
Mesela benim şop olsa sabaha kadar açık. Çünkü temas yok.
Peki pande, pandemide nasıl götüreceksin?
Bu, bu, bu.
Pandemide nasıl servis yapacaksın?
Efendim?
Aradım ben seni. Merhaba Erotik Shop, konuş.
Bana size söyle.
Mesele o değil. Mesele...
Tamam bir de dur. Tamam.
Ya o kadar da pisleşmeyelim. Tam dijital dediysek pis dijital değil yani.
Dijital kapansın istiyorum. <laughs> Derdim dijitalle.
Evet. Evet.
Neredesiniz bilmiyorum. Şu an bir ışık geliyor bana ama yolun sonu mu onu da bilmiyorum. Yani böyle aç arkanı.
Aç arkanı. Ha sen değil.
Ondan sonra erotizm konusunu kapat.
Hayır hayır. Yöne şey rejiye söyledim. Aç arkasını.
Aç arkamı.
Senin arkanı açsınlar.
Kendileri bilirler.
Oo.
Evet, seyirci çağır müzisyeni.
Huzurlarınızda minik. Nereden gelecek bilmiyorum. <clears throat> Güzelliğe bak. Hoş geldiniz. Gelmedi. Bebişim ne yaptın? Ha? Öyle birbirimize mi tokuşturacağız artık? Hazır hissediyorum.
Minik sakal bırakınca ne olmuş biliyor musun?
Büyük.
Hayır. <laughs> Hayır. Onun e, şeyi var ya, uzun ceketi var ya.
Evet.
O uzun ceketin altı zaten arkayı sakal gibi oluyordu. Önde de sakal, arkada da sakal gibi.
Ya nereden buluyor bu şakaları değil mi ya? Sen de aynısını düşünmedin mi? Nereden buldu bu şakayı mesela? İnanılmaz bir şey. Hocam inanılmaz bir şey. İşte Çorlu'nun toprağında ne varsa artık.
Artistlik yapma.
Değil mi?
Tamam.
Mesleğim değil çünkü.
Evet. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Ver müzi- müzisyen müziği verir. Soyun.
Soyun.
Evet.
İyi oldu erotizmi bıraktığımız.
Soyun. Al mikrofonu arkaya. Soyun. Prodüksiyon. yetmişler kıyafeti getirin. Oraya arkaya değil. Bir, bir hayli arkaya al.
Bir hayli.
Evet.
Hayli kulum.
Evet. Soyunmaya başla. Prodüksiyon koşun. Bir şey... Ha. Aferin lan.
Koşun bir şeyler yapıyormuş. O ne oğlum?
Önünde tutacaklar soyunurken her yerin gözükmesin diye.
Arkam ne olacak?
Arkada kimse yok.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobeyi duydun mu?
Bir şey olmaz. Suzan senin her yerini gördü daha önce de.
Hup, çılgınca soyunuyoruz şu an. İyi ki geldiniz.
Lan!
Gerçekten bipsiz mi program?
Müzisyen ne çalıyorsun? Ne çalıyorsun oğlum? Bu ne? Hadi çabuk olun. İnanç bir indir bakayım oldu mu? Ha o.
Oh oh oh! Seni enişte bildik be.
Evet çabuk olun arkadaşım hadi.
Biri pantolonumu yukarı çekiyor. Ben gerçekten acınacak haldeyim. Götünü toplayamayan bir adamım.
Ferma...
Evet.
Fermuarını sen mi çekeceksin, ben mi çekeyim?
Balım, yok, fermuar yok. Bu şey.
Ben çekeyim.
Eski mektup usulü.
Bir tane de ceket verin çocuğa.
Bu ne? Enginar mı? Şey mi? Ne derler o? Neydi o? Enginar değil ya. Bu ne kız?
Canım istedi. Aa.
Suzan bu ne? Çocuğu niye yaşlandırdın?
Canım ne istiyorsa onu yapacağım.
Manyak mısın oğlum sen?
Bak iki yerden teklif geldi, ona göre gidiyorum ha.
Biri Hollanda, Red Light. İşte burası komple bak Red Light bak. Sanki Red Light milli bir olgumuz. Herkes nasıl hakim konuya? Efendim Red Light'ta çok büyük zam var ya, geçiremiyoruz. Ben şu an neyim? İlk pezevenk miyim? Ne anlamadım ki.
Evet, konuya red light'tan girdin ya.
Evet.
Herhalde olsun. Başka ne olacak?
Hayır, o kırmızı ışık, dur.
Ay bu kendini kovdurmak istiyor. İki tane diziden teklif gelmiş Suzan'a.
Evet.
O yüzden seni böyle saçma sapan saç taktı gitti. Nesin sen şimdi? bin dokuz yüz yetmişlerde...
Bilmiyorum da çok kötü kokuyorum. Bu... Oğlum bunu hangi hayvandan kestiniz?
Evet arkadaşım, bin dokuz yüz yetmişlerde küsmüşsün.
yetmişlerdeyim. Küsmüş, yetmişlere küsmüşüm.
Hayır. E, her şeye küsmüşsün.
Her şey küsmüş.
E, bir dağ başında bir evde yaşamaya başlamışsın.
Bir dağ başında.
Evet, otur evde.
Evet.
İnsan sevmiyorsun. Ne yapıyorsun?
O, yalnız kalırsam diye dergi almışım.
Arkadaşım lütfen pislik yapma. bin dokuz yüz yetmişlerde insana küsmüşsün sen.
İnsana küsmüşüm.
İnsan sevmiyorsun.
İnsana küsmüşüm.
Evet.
İnsan sevmiyorum.
İnsan sevmiyorsun.
Sevmiyorum.
İnsanlara bağır. Mesela uzakta çalışan, tarlada çalışan insanlar var.
İns.
Onlara bağır.
Çalışmayın.
Hayır hayır. Onlara insan sevmediğin için sevmediğin bir şekilde bağır onlara.
Hocam çok özür diliyorum da bu peruk...
Ne oldu?
Tövbe Allah affetsin yani bir manda götü gibi kokuyor yani. Suzancığım beni denemek için mi bu peruğu bir yerde mi beklettin?
<laughs> Suzan değiştir şunun peruğunu. Oyun <laughs> sen de arkadaşım madem öyle kokuyor niye burnuna götürüp kokluyorsun?
Ama yani onay almamış Roquefort peyniri gibi iğrenç bir şey var şu an kafamda benim ya.
Arkadaşım uzatma.
Ben tam sizi görmüyorum. Flusunuz yani. Neyse hazır size boş ver.
Tam çıkar kafandan.
Her şey sanat için. Artık kafamdan çıkaramıyorum.
Hayır çıkar başka yere tak.
O peruğu artık kafamdan çıkaramıyorum.
Hayır başka yere tak canım, gene kullan peruğu.
Olmaz yine kokar.
Tamam.
Bak uykum geldi peruktan.
Hayır <laughs> arkadaşım aç camı, aç camı. Bağır.
Ben eskiden minibüsçüydüm bak. Aa açıldı lan.
Orası odanın içi. Odanın içine mi bağıracaksın? Dışarı doğru bağır.
Evet. Ben içeriye sera koymuşum orada çalışıyorum.
Kapıyı aç bağır. Lan evin kapısını mı bilmiyorsun? He?
İki tane, iki tane hangisi?
O içeriye odaya açılan kapı, o odaya açılan kapı. Orada oda var. Aç kapıyı. Ne gördün?
Açılmıyor sıçtığımın kapısı. Ben Allah aşkına bin lira daha harcayın. Şu çalışan bir şey yapın ya.
Arkadaşım.
Yapmayın.
Kime dedin?
Bilmiyorum.
İnsanlara bağır. İnsan...
İns.
Bağır insanlara.
İnsanlar yapmayın.
Neyse tamam. İnsan sevmeyen bir adamsın ve dağın başına atılmışsın arkadaşım.
Nasıl?